İstanbul'da yaşayan ve 30 yılı aşkın zeytin ticaretiyle uğraşan Levent Usluer, yenilenebilir altın kaplamalı zeytinin Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan patentini alarak tescil ettirdi. Dünyanın en sağlıklı gıdası zeytine önem vermek amacıyla zeytinleri yenilenebilir altın tozu ile kaplayan Usluer, taleplere yetişmekte zorluk çekiyor. Özellikle Orta Doğu ülkeleri ve Arap şeyhlerinin ilgi odağı haline gelen altın kaplamalı zeytinin 24 adedi 300 dolardan satılıyor.
Uzun yıllardır Gemlik bölgesinde zeytin sektöründe faaliyet gösteren bir firmamız var. Uzun süren Ar-Ge çalışmaları sonucunda yenilebilir altın kaplama zeytin ürettik. Zeytin kendi başına zaten çok değerli, kıymetli bir ürün. Biz zeytini daha değerli hale getirebilmek için yenilebilir altınla kaplayarak zeytine artı bir değer katmayı düşündük. Bununla ilgili Türk Patent Kurumu marka tescil müracaatımızı yaptık. Gerekli belgelerimizi aldık, üretim izin belgelerimizi aldık. Ürünümüze şu an yurt dışından çok yoğun talepler gelmeye başladı. Özellikle Arap ülkelerinden çok yoğun talepler geliyor. Taleplere yetişemiyoruz. Ürünümüzü bir kutuda 30 adet olmak üzere en özel seçme ürünlerden kaplıyoruz. Özel ustalarımız bu ürünleri işleyip kaplıyorlar. Bir kutusunu 300 dolardan şu anda veriyoruz. 30 yıla yakındır bu sektörde faaliyet gösteriyoruz, zeytincilik sektöründe.